Gel gel gelin bakalım. Gel hep gel şöyle koş koş koş. Koş. Arkadaşlar geniş çalışalım arkadaşlar. Geniş. Arkadaşlar.
Anlat bakalım.
Ankara'dan buralara geldiniz, çok memnun ettiniz diyor. Hoş geldiniz diyor. Bizi bakmaya gelmişsiniz diyor. Görmeye gelmişsiniz. Memnun olduk diyor. Bize başta kaymakamımız, Halk Eğitim Müdürümüze, herkese diyor. Bize çok destekler onlara teşekkür ediyoruz. Sizin yönetiminiz.
Ben bir saat sonra geleceğim.
Sınıfımızı diyor.
Gezeceğim. Ben de sizi
Teşekkür ederim diyor. Sağ olun diyor.
Siz geldiniz.
Teşekkür ederim diyor.
Kaç kişisiniz burada? Toplam
Toplam 16 kişiyiz diyor.
Bir de hani burada aslında kitaplık o planda olsa, kitap okusanız falan ara sıra hoşunuza gider mi?
İyi olur diyor. İsteriz diyor. Güzel olur diyor.
Okul bahçesinde de spor salonu, spor yerleri yapsınlar. Vakit zaman da spor yapın.
İyi olur diyor. İsteriz diyor. Tamam, iyi olur diyor. <laughs> Olsun diyor.
Tamam. Yapacağız. Başka istediğiniz var mı başka?
Bu arkadaşımız bir şey söylüyor. Hoş geldiniz diyor.
Sağ olasın.
Bizim burada derneğimiz vardı. İşitme Engelli Derneği vardı. Önceden diyor hiçbir eğitim alamıyorduk diyor. Okuldaki aldığımız eğitim de yetersiz diyor. Burada diyor şimdi tercüman aracılığıyla diyor. Eğitimimizi çok iyi şekilde alıyoruz diyor. Futbol yavaş yavaş. Futbol aktivitelerimiz var diyor. Biz diyor futbolda 3. olduk diyor. Onu da söylüyor. Şey söylüyor. Şimdi normal liglere diyor Şampiyonlar Ligi var diyor. Bir takım diyor şampiyon oluyor. Fenerbahçe Galatasaray. Şampiyonlar Ligi var ama diyor niye işitme engellilerde Şampiyonlar Ligi yok diyor. Biz şampiyon oluruz ama diyor onlara ilerisi hedefimiz yok diyor. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz diyor. Siz diyor bizim kursumuza geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz, duygulandık diyor. Çok memnun olduk diyor.
Ben de çok.